Merhabalar, bugünkü konumuz sağlıkla ilgili. Son zamanlarda sıkça duyduğum B12 eksikliğinden bahsetmek istiyorum bugün sizlere. Evet, lafı çok uzatmadan ayrıntılara geçelim.
Vücudun üretmediği ancak en çok ihtiyaç duyduğu vitaminlerden biri olan B12, bağışıklık sistemi ve beyin sinirleri için çok önemlidir. Benim de son zamanlarda çokça kişiden duyduğum B12 vitamin eksikliği en başta kansızlık ve ruhsal bozukluklara yol açarken zamanında tedavi edilmediğinde daha ciddi rahatsızlıklara neden olabilmektedir. B12 eksikliğinin en önemli belirtileri unutkanlık ve yorgunluktur. Bunların dışında sürekli üşümek, güçsüzlük, kilo kaybı, tırnak kırılması, saç dökülmesi, depresyon ve aşırı sinirlilik hali, çok sık grip olmak, dikkat eksikliği, kalp çarpıntısı, pürüzsüz bir dil, ağız yaraları, cilt kuruluğu ve mide rahatsızlıkları sıkça görülen problemlerdendir. Bağırsakların çalışması için etkin olan B12 vitamin eksikliğinde bağırsak bozuklukları meydana gelir, kabızlık ya da ishal gibi sindirim sorunlarına neden olur. Hayvansal besinlerde yüksek oranda bulunan B12 vitamini bitki olarak önemli oranda mantarda bulunmaktadır. Günlük bir tabak mantar vitamin eksikliğinizi giderebilmektedir. Bunun yanında mercimek, pancar, brokoli, ıspanak, barbunya, bezelye, taze fasulye, maydanoz, ceviz, badem, fındık gibi birçok kuru yemişin içerisinde de B12 vitamini bulunmaktadır. Ama vücudun günlük B12 vitamini ihtiyacını karşılamada en etkili besinler deniz ürünleridir. Özellikle somon balığı yemek çok faydalıdır. Uzmanlar haftada 2 defa balık ürünlerinin tüketilmesi gerektiğini, bunun yanında et ve ciğer yemenin bu eksikliği fazlasıyla giderebileceğinizi belirtiyorlar. Süt ve süt ürünleri de vitamin eksikliğinin giderilmesi için tüketilmesi gerekenler arasında ilk sırayı alıyor. Peki B12 eksikliği belirtileri bizde de varsa ne yapmalıyız? Öncelikle bir doktora başvurup doktorun istediği kan testlerini yaptırıyoruz. Kan testi sonucunda B12 eksikliği olduğu gözlenirse doktorumuzun yönlendirmesiyle B12 vitamin ilaçları ya da B12 vitamin iğneleri ile B12 vitamini normal değerlerine gelebilmektedir.
Evet, bugünlük de bu kadar. Şimdilik başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.